Seyit Onbaşı memleketi Balıkesir'in Edremit ilçesinin Havran nahiyesinin Çamlık köyüne on bir gün yayan yürüyerek gider. Ayağındaki çarıklar da eskimiştir, yalın ayaktır. Üç buçuk yıl olmuştur memleketinden ayrılalı. Balkan Savaşı'na da katılmıştır. Balkan Savaşı'ndan sonra memleketine gitmeden Rumeli Mecidiye tabyasına gelir ve orada cephaneci er olarak görev yapar. Ola ki eşim evlenmiştir düşüncesiyle gidip evinin kapısını çalamaz. Sabah namazından çıkan yaşlı bir adam kendisini tanımamıştır. Ona sorar, amca bu ev kimin evi? Koca Seyit'in evi evlat. Kendisi nerede? Üç buçuk yıl oldu. Savaşa gideli dönmedi. Muhtemelen şehit oldu der. Peki hanıma evlendi mi amca diye sorduğu zaman evlenmedi evlat, hala kendisini bekliyor cevabını alınca koca Seyit artık rahatlamıştır. Geçer evinin karşısına oturur. Hem havanın biraz daha aydınlanmasını hem de evden birilerinin çıkmasını bekler. Altı yaşlarında bir kız çocuğu çıkar evden. Seslenir ona. Kızım sen kimin kızısın diye. Amca ben koca Seyit'in kızıyım. Annen evde mi diye sorduğu zaman kız çocuğu seslenir içeriye. Anne bir amca geldi seni soruyor der. Hanımı çıkar bakar ki beyi, kızım o senin amcan değil baban der. Koca Seyit yine dağda odun keserek hayatını idame ettirmeye çalışır.